Tarak da çok tatlıymış ya. Baksanıza. Kumsalın saçları var içinde.
Anne, ben yoğurt soğanı getirdim.
Aa. Robot mu oldun? Ne alaka? Kumandayla robot olmak ne alaka şimdi? Bir saniye ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Robot mu oldun sen şimdi?
Bak, merhaba, ben Kumsal.
Kumsal, konuşman da değişmiş senin. Bu kumandayla mı yöneteceğim yoksa seni?
Evet.
Aa, ne alaka ya?
İşte öyle.
İyi tamam, hadi yöneteyim seni. Geç oraya bakayım. Bize şarkı söyle. Uy.
İyi ki doğdun.
Değiştir ya. Ne iyi ki doğdu mu? Değiştir.
Yeni ay. Aşamayamadım.
Değiştir.
Demiştanım var. Toplan benim.
Değiştir.
Bilmem
Hop, robotumuz düştü. Sesini kısıyorum biraz. Sesini kıstım. Aa, sesini kısarken dans ediyor bakayım. Aa, çok güzel.
Hayır, bu ses çıktı. Hayır, bu ses açıldı.
Ha, o böyle ben sesini kıstığımda o sen de hemen hareket ediyorsun öyle mi? Tamam. Sesin kısılsın. Pıs, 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 pıs. Gözlerini kapat. Pıs. Gözlerini aç. Ama ben aç demeden açtı. Nasıl robotsun sen? Gözlerini kapat. Gözlerini aç. Aa. <laughs> Robot, robot hanım merhaba. Merhaba robot. Merhaba robot. Buraya gelir misiniz robot hanım? Robot hanım buraya gelin lütfen. Gelin buraya. Robot hanım buraya gelip dans eder misiniz lütfen? Dans, dans et. Tamam yeter. <laughs> Ayağa kalk. Buyt. Ayağa kalk. Buyt. Bu robotun pili bitti. Ayağa kalk. Buyt. Aa. Hı. Robotun pili mi bitti? Robot. Robot. Robot hanım.
Pilim bitti, pilim.
Pilin mi bitti? Tamam, pilini değiştireyim o zaman. Hemen değiştiriyorum pillerini. Foyt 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 foyt. Evet. Pilini de değiştirdim. Şimdi sana bir format atayım. Foyt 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 foyt. Evet. Canla bak nasıl enerjisini topladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Pilini değiştirdim ya. Kumsal nasıl aa, takla atıyor bu robot. Çok beğendim kız seni. Sen temizlik de yapabiliyor musun robot hanım?
Evet.
Yap, gerçekten mi?
Evet.
Oo, çok iyi, artık benim temizlik işlerimi de yaparsın. Olur mu?
Aa, ayaklarınla mı temizliyorsun yoksa?
Evet.
Ayaklarınla temizlik mi yapıyorsun?
Evet.
Aa, çok iyiymiş ya. Ellerinle de masayı siliyorsun. O da iyiymiş. Beğendim. Ama temizleniyor mu peki?
Evet.
Gerçekten mi? İyi bakalım. Dur orada. Hareket etme. Tamam, hareket edebilirsin. Dur. Hareket etme. Tamam, edebilirsin. Dur. Dur diyorum, bak ayağın, bak ayağına ne yaptı, ayağına bak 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 bak. Kız dur dedim kız. Karşıma geçer misin?
Nada.
Dur diyorum, durmuyorsun. Sen ne biçim bir robotsun ya? Ben seni iade edeceğim. Yeter. Sevmedim seni. Bak bir de masama çıkıyor. Bak bak. <laughs> Üstüme mi atlayacaksın? İmdat! Ben kaçıyorum! Ben kaçıyorum! <laughs>